Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugünkü konumuz 8. ünite olan Bookworms, yani kitap kurdu ünitesi. Evet, önce kelimelerle başlayalım. Lütfen benden sonra kelimeleri tekrar edin. E-book, elektronik kitap. Poetry, poem, şiir. İkisi de şiir anlamına gelmiş oluyor. Poet de şair demek bu arada. Story, hikaye. Evet, burada poet, şair. Novel, roman. Novelist, roman yazarı, romancı anlamına gelmiş oluyor. Author, writer, yazar. Her ikisi de yazar anlamına geliyor. Literature, edebiyat. Geography, coğrafya. History, tarih. Science, bilim. Newspaper, gazete. Magazine, dergi. Dictionary, sözlük. Borrow, ödünç almak. Lend, ödünç vermek. Şöyle yapalım. Bookshelf, bookcase. İkisi de aynı anlama geliyor. İkisi de kitaplık demek. Information, bilgi. Library, kütüphane. Look at, bakmak. Look for, look up. Her ikisi de sözlükte aramak anlamına geliyor. Object, nesne, eşya demek. Kind da normalde biliyorsunuz ki kibar anlamına da geliyor. Ama burada bu ünitede tür, çeşit anlamına gelmiş oluyor. Evet. Şimdi sizinle Prepositions of place, yani yer edatlarını öğreneceğiz. Evet. Çizim yaptım ama bilmiyorum anlaşılır mı? O yüzden yanlarına Türkçesini de yazdım. Şimdi on, üstünde, yani bir nesnenin üzerindeki şey için ama temas olan şey için on kullanıyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi over da üstünde, üzerinde anlamına geliyor. Over'da temas yok. Yani bu üzerinde, bu temas olduğu için üstünde diyoruz. In içinde, under altında, Near yanında ama gördüğünüz gibi bunda da yine bir temas yok. Arada bir boşluk var. Bu durumda near kullanıyoruz. Burada ise next to da yine yanında, bitişiğinde anlamına geliyor. Next to da ise iki nesne arasında temas var. In front of önünde, behind arkasında, between iki nesnenin arasındaki şey için kullanıyoruz. Yani arasında, opposite ise karşısında anlamlarına gelmiş oluyor. Toplamda bu şekilde 10 tane preposition of place'imiz yani yer edatımız var. Şimdi bununla ilgili örnek cümlelere de bakalım. Where is the book? Kitap nerede? It is under the table. Masanın altında. Ne yapıyoruz? Where ne demekti? Nerede demekti? Where is the book? Daha sonrasında where'den sonra am is are'ımızdan sonra nesnenin adını yazıyoruz. Yani sormak istediğimiz nesneyi yazıyoruz. It is under the table derken de burada da değişken olanımız ne? Under, yani nesnenin yeri neresiyse önce onu, daha sonra da hangi nesnenin neresindeyse o nesneyi yazıyoruz. It is on the table. Masanın üstünde. Yani on neydi? Üstünde ama temas var. Peki buraya over deseydik, it is over the table deseydik, masanın üzerinde yani temas yok olacaktı. It is between the bed and the chair. Yatak ve sandalyenin arasında şeklinde cevaplayabiliyoruz. Where is the television? Televizyon nerede? It is on the wall. Şimdi on the wall bir kalıp. Duvarda asılı şeyler için on the wall kullanıyoruz. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz. Yani duvarda anlamına geliyor. I can't find my book. Can you help me? Kitabımı bulamıyorum. Bana yardım eder misin? Bana yardım edebilir misin? Look, it is in the bookshelf or bookcase. Bak, kitaplıkta anlamlarına geliyor. Şimdi bookshelf ve bookcase ikisi de bildiğiniz gibi kitaplıktı. Ve kitaplığın içindeki şeyi kastediyorsak o zaman in'i kullanıyoruz. Ama eğer bir rafın üzerindeki şeyden bahsediyorsak, yani sadece bir rafı kastediyorsak o zaman on the shelf dememiz gerekiyordu. The simple past tense yani geçmiş zaman. Şimdi geçmiş zamanda ikiye ayrılıyor. Bir eylem bildirmeyen, yani sadece isimlerle, durumlarla, sıfatlarla kullanan geçmiş zaman var ki bu was were oluyor. Bir de fiillerle kullanılan var. O da verb two diyoruz. Yani fiilin ikinci hali olmuş oluyor. Öncelikle sizinle bunu göreceğiz.
Eylem bildirmeyen cümlelerde was were'ü kullanıyoruz. Yani aynı geniş zamanda nasıl ki am is are'ı kullanıyorsak şimdiki zamanda, burada da geçmiş zamanda onun yerine was were'ü kullanıyoruz. Şimdi positive sentences. I, he, she, it ile beraber was'ı, you, we, they ile beraber de were'ü kullanıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken normalde hani geniş zamanda nasıldı? Simple present tense'te. Normalde he, she, it s takısı alıyordu, değil mi? Ama burada yani diğerlerinden farklıydı. Ama burada gördüğünüz gibi I da onlarla beraber. Yani I da was almış oluyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Şimdi örneklerine bakacak olursak. I was a student. Ben bir öğrenciydim. Buna kesinlikle I were a student demiyorsunuz. Çünkü bu öznenin am is are'ı ne? Was. He was overweight. O aşırı kiloluydu. She was happy. O mutluydu. It was lazy. O tembeldi. Şimdi gördüğünüz gibi burada çoğu şeyimiz ya sıfat ya da isimden oluşuyor. Hiçbir fiil yok. You were talkative. Sen konuşkandın. We were rich. Biz zengindik. They were doctor. Onlar doktordu. Yine burada da aynı şekilde sadece sıfatlar ve isimler var gördüğünüz gibi. Negative sentences yani olumsuz cümlede ise ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde I, he, she, it ile beraber was ve plus, plus yanında not'u da ekliyoruz. Not, pardon, not'ı da ekliyoruz. Yani wasn't olmuş oluyor. You, we, they'de ise weren't diyoruz. Örneklerine bakalım. I wasn't tired. Ben yorgun değildim. We weren't healthy. Biz sağlıklı değildik. Ya da buradaki örneklerle beraber yapabiliriz. Mesela she wasn't happy. O mutlu değildi. Ya da they weren't doctor. Onlar doktor değillerdi gibi. Question form. Burada da yine aynı şekilde öznemizde ne yapıyoruz? Am is are'ımızı başa getiriyoruz. Arkasından öznemizi yazıyoruz. Was plus he bla bla şeklinde ya da were plus they bla bla şeklinde devam ediyoruz. Şimdi bunun da örneğine bir bakalım. Was she at school? O okulda mıydı? Cevap verirken de yes she was ya da no she wasn't diyoruz. Ya da were you brave? Sen cesur muydun? Şimdi you diye sorduğumuz için ne yapıyoruz? Öznemiz bu sefer I'ya dönüşüyor. Ben dememiz gerekiyor. Ben dediğimizde de hangi am is are'ı kullanıyorduk? Was mı were müydü? Was'dı. O yüzden yes I was ya da no I wasn't diye cevap veriyoruz.
Şimdi ikinci simple past tense'imiz, yani bu sefer fiillerle beraber eylem bildiren cümlelerle kullandığımız past tense'imiz, yani geçmiş zamanımız. Olumlu cümlelerde fiil ikinci haliyle kullanılır. Fakat olumsuz ve soru cümlelerinde yalın kullanılır. Aslında aynı simple present tense, yani geniş zaman mantığında bir şey. Burada da yine olumsuz ve soruda yalın kullanıyoruz fiilimizi. Fiiller düzenli ve düzensiz olarak ikiye ayrılır. Şimdi öncelikle bunlara bir bakalım. Düzenli fiiller, yani regular verbs, fiilin sonu, bunları Türkçe okuyorum karışmaması için, E ile bitenler sadece D takısı alır. Love, loved, use, used gibi. Ya da sonu bir sesli harf artı Y harfiyle bitenler ED alırlar. Yani gördüğünüz gibi burada Y harfimiz evet var. Bunun bir öncesindeki harfimiz sesli olduğu için play, played ya da slay, slayed gibi. Yalnız burada bir detay daha var. Slay, slay de evet dönüşebiliyor. Öldürmek, katletmek demek bu arada slay. Ama bunun düzensiz hali de var. Onu da bilin. Sonu sessiz harf ile bitenler de ed, ed alır. Visit, visited, walk, walked gibi. Gördüğünüz gibi sessiz harfle bitiyor ve direkt ed takısı alıyorlar. Fiilin sonu bir sessiz harf artı y ile bitiyorsa y düşer ve ed takısı alır. Şimdi nasıl oluyor? Burada gördüğünüz gibi y harfi düşmüyordu çünkü önünde sesli harf vardı ama burada sessiz harfimiz olduğu için y'nin önünde burada ne yapıyoruz? Y'yi düşürüp bu takıyı getiriyoruz. Studied oluyor ya da cry, cried'a dönüşmüş oluyor. Irregular verbs, yani düzensiz fiillerimiz ise bu şekilde bir kuralları yok. Tamamen kelime değişime uğruyor. Mesela do, did, go, went, drink, drunk, eat, ate, take, took, get, got, read, read gibi. Şimdi burada gördüğünüz gibi hepsinde bir değişim var ama şu read okumak fiilinde bir değişim yazımda yok. Ama okuyuşumuz değişiyor. Read yerine ikinci halinde read diye okuyoruz. Aradaki fark bu. Ama gördüğünüz gibi evet yazılışları aynı. Şimdi örneklere bakacak olursak positive sentences, yani olumlu cümlelerimizde I, you, he, she, it, we, they gibi öznelerimizde ne yapıyoruz? Fiilin yanına ikinci haliyle beraber ya da eğer düzensizse bu haliyle beraber kullanıyoruz. Mesela bir örneğe bakalım. You walked. Normalde neydi bu? You walked'tı değil mi? Ne yaptık? Yanına ed'yi ekledik. Yani geçmiş zamana çevirdik. Sen yürüdün gibi.
Evet, we came. Normalde nedir? We come, yani come neydi? Gelmek. Biz geliriz anlamına gelirdi ama we came, biz geldik. Came olumsuz, pardon, düzensiz bir fiil bu arada. Yani buradakilerin içerisinde yer alıyor. Ya da he run. Normalde he runs diyorduk. O koşar anlamına geliyor. Burada ne yapıyoruz? Run da düzensiz. İkinci halini kullanıyoruz. Yani he run bu şekilde kullanmış olduk. Negative sentences. Olumsuz cümlelerde ise yine aynı şekilde öznelerimizin yanına bu sefer didn't getiriyoruz. Hangi öznemiz olursa olsun didn't'ı kullanıyoruz ve fiilin yalın halini, yani birinci halini kullanıyoruz. Örneklerine bakacak olursak. I didn't go. Gördüğünüz gibi go ilk haliyle, ikinci hali neydi? Went'ti. Buraya went yazmadık, go yazdık. They didn't take photos. Gördüğünüz gibi take'in yine yalın hali. Biz gitmedik. Onlar fotoğraf çekmediler. She didn't eat. O yemedi şeklinde gördüğünüz gibi fiilimizi hep yalın haliyle kullanıyoruz. Question form. Nasıl ki burada negatifte didn't kullanıyorsak burada da question'da did'le başlıyoruz. Did arkasından öznelerimizden birini, arkasından yine fiilin yalın halini getiriyoruz. Did you drink Coke? Sen kola içtin mi? Ya da did it bark? O havladı mı? Did they see us? Onlar bizi gördü mü? Şeklinde çevirebiliyoruz. Yine gördüğünüz gibi fiillerimizin her zaman yalın halini kullanmış olduk. Evet, short answers. Peki cevap verirken nasıl yapıyoruz? Yes, arkamızdan öznemiz, arkasından da did getiriyoruz. Olduğunca basit. Ya da eğer olumsuz bir cevap veriyorsak yine aynı şekilde no, herhangi bir öznemizi getiriyoruz. Arkasından didn't getiriyoruz. Mesela yes she did, yes I did, yes they did ya da no I didn't, no we didn't gibi cevap veriyoruz. WH questions, yani where, who, what, which, why gibi bu tarz sorular, soru kalıplarıyla beraber nasıl yapıyoruz? Bunlarda da where did you go? Gördüğünüz gibi önce WH'imizi, yani soru kalıbımızı buraya getiriyoruz. Arkasından nasıl ki soruda ilk did'i yazıyorsak burada da did'le başlayıp arkasından öznemiz, arkasından fiilimizin yine yalın halini getiriyoruz. Where did you go? Nereye gittin?
Who did do this? Bunu kim yaptı? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Normalde did'den sonra ne yapıyorduk? Öznemizi getiriyorduk ama who zaten özneyi sorduğu için burada gördüğünüz gibi bir öznemiz yok. Why didn't you work? Sadece olumlu değil, olumsuzla da sorabiliriz. Why neydi? Neden demekti. Neden çalışmadın? Gördüğünüz gibi olumsuz bir şekilde bunun çevirisini yapıyoruz. What did you do? Ne yaptın? Her zaman için aynı. Önce soru kalıbımız, arkasından did, arkasından öznemiz ve fiilin yalın hali. Gördüğünüz gibi mesela buna what didn't you do? Ne yapmadın şeklinde de çevirebilirdik. Time expressions yani zaman ifadeleri. Bu simple past tense'imizi yani geçmiş zamanımızı hangi ifadelerle kullanabiliriz? Ago. Önce demek. Mesela 3 years ago, 3 yıl önce. An hour ago, 1 saat önce. 2 days ago, 2 gün önce ya da 4 weeks ago, 4 hafta önce şeklinde ago ile kullanılan şeyler past tense içindir. Bu sizin için bir ipucu olacak. Ya da cümlenin sonuna bunu getirmeniz gerekebilir bazen. Last'la kullandığımız yani geçen, geçmiş anlamına gelmiş oluyor. İfadeler var. Mesela last year, geçen sene, last night, geçen gece, last summer, geçen yaz gibi mevsimlerde, günlerde, bu tarz şeylerde de last'ı yine kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde yesterday, dün demek. Yesterday tek başına da kullanabilirsiniz ya da yanına yesterday morning, dün sabah, yesterday evening, dün akşam gibi zaman ifadelerini ekleyebilirsiniz. Bunların yanında once upon a time, bir zamanlar demek. Once upon a time da yine tek başına bir zaman ifadesi olmuş oluyor. Şimdi biraz daha örneklere bakalım. I went to dentist yesterday. Ben, yesterday neydi? Dün demekti. Dün dişçiye gittim. Went hangi fiilin ikinci haliydi? Go'nun. Yani normalde eğer biz bunu geniş zamanda yapmak isteseydik I go to dentist diyecektik. Ama şimdi ne yaptık? Geçmiş zaman olduğu için I went to dentist yesterday. Dün dişçiye gittim. You took photos. Sen fotoğraflar çektin. Took hangi fiilimizin ikinci hali? Take'in. He arrived at home. Gördüğünüz gibi arrive düzenli bir fiilimiz. Sadece D takısı almış. O eve vardı. She didn't come to school yesterday. Pardon. She didn't come to school last week. Last week neydi? Geçen hafta. O geçen hafta okula gelmedi diyeceğiz. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Didn't yani olumsuz yaptıktan sonra fiilimizin yalın halini kullandık.
They didn't go on holiday last summer. Last summer geçen yaz. Onlar geçen yaz tatile gitmediler. Burada da gördüğünüz gibi yine olumsuz ve arkasından fiilimizin yine yalın halini getirdik. Did we watch movie? Biz film izledik mi? Ne yaptık? Did'i cümle başına getirdik. Arkasından öznemiz ve fiilimizin yine yalın hali. Bu şekilde soru cümlelerini yapıyoruz. Did you like the movie? Sen filmi beğendin mi? Yine like verb one yani yalın haliyle kullanıldı. Why did you go to hospital? Sen neden hastaneye gittin? Gördüğünüz gibi WH question'larımız en başa geliyor. Arkasından soru kalıbımız, öznemiz ve yine fiilimizin yalın hali. Where did you go yesterday? Dün nereye gittin? Yine burada da fiilimiz yalın haliyle kullanılmış. Evet, past tense bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.